Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere iki sıradan oluşan oldukça şık görünümlü bir örgü modeli hazırladım. Herkes kolayca yapabilecek ve istediğiniz her türlü örgüye uygulayabilirsiniz. Modelimiz iki ilmek ve katlarından oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde iki ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben on sekiz ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. İpimi bir kez şişime doladım ve aynı iki ilmeği bir kez daha düz olarak ördüm. İki ilmekten üç tane yeni ilmek elde ettim. Tekrar aynı işlemi uyguluyorum. İki ilmeği birlikte düz ördüm. İlmeklerimi şişimden çıkartmadım. İpimi bir kez şişime doluyorum. Ve aynı iki ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum. Ve sıra boyunca her iki ilmekten yeni bir üç ilmek elde ederek örgüme devam ediyorum. Başlangıcında lastik kullanmanız gerekiyor. Bir ters bir düz lastik yerine haroşa türü biraz böyle esneyen açılan bir lastik tercih etmenizi tavsiye ederim. Model çünkü böyle hafif iki ilmekten üç ilmek çıkarttığımız için açılan bir yapıda. İki ilmeği birlikte düz ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı iki ilmeği bir kez daha düz ördüm. Örgümün ön yüzünde sıra boyunca aynı işlemi tekrarlıyorum. Son iki ilmeğim. Bu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Bir kez ipimi doluyorum ve tekrar örerek üçüncü ilmeğimi elde ediyorum. Kenar ilmeğini düz örerek ilk sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Önce kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilmeklerim üçerli gruplar halinde. Bu üçerli grupların ilk ilmeğini düz olarak örüyorum. Kalan iki ilmeği birlikte toplayarak düz örüyorum. Bakın burada ilmek alış şeklim düz örer gibi değil. Arkadan ön tarafa gelecek şekilde dolayarak örüyorum. Düz örerseniz de sonuç değişmiyor. Fakat ön yüzde modeli kurarken ilmeklerin yönü çevrildiği için size kolaylık sağlıyor. Şimdi üçerli grupların önce ilkini düz olarak örüyorum. Sonra kalan iki ilmeği birlikte toplayarak düz örüyorum. Ön yüzde artan ilmek sayısını bu sırada tekrar eski haline getirmiş oluyoruz.
Önce ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki kalan iki ilmeği birlikte toplayarak düz ördüm. Son kalan kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi bundan sonrasında modelin ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlayarak örgümüze devam ediyoruz. Tekrar şimdi örgümün ön yüzündeyim. Önce kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi birlikte düz örerek topladım. İpimi bir kez şişime doladım. Aynı iki ilmeği şişimden çıkartmadan önce bir kez daha düz ördüm. üç tane ilmek elde ettim iki tane ilmekten. Tekrar iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. İpimi bir kez şişime doluyorum. Aynı iki ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum. Bu modeli her kalınlıkta iple örebilirsiniz. Angora ipleri de uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben şu anda orta kalınlıkta bir iple çalışıyorum. Gayet güzel duracaktır. İki ilmeği birlikte düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Aynı iki ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Örgümüz bitene kadar ön yüzde örülüş şekli bu şekilde. Her iki ilmekten yeni bir üç ilmek elde ederek ön yüzde modelimizi tamamlıyoruz. Şimdi arka tarafa geçtiğimiz zaman burada artan ilmek sayısını dengelememiz lazım. Bu yüzden önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bakın ilmekler kendi aralarında üçerli gruplar halinde. Bu üçerli grupların ilkini düz olarak örüyoruz. Son kalan iki ilmeği ise beraber düz örerek topluyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Devamındaki iki ilmeği düz örerek topluyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit. Örgüye yeni başlayanlar dahi hiç zorlanmadan bu modeli yapabilirler.
Önce bir ilmek düz örüyorum. Sonra kalan iki ilmeği düz örerek topluyorum. Bakın bu üçerli gruplar halinde olan ilmekleri önce ilkini düz, sonraki iki ilmeği topluyoruz. Burada kaydırma yapmayın, modeliniz bozulur. Bazen bana sorular geliyor. Benim modelim bozuldu. E, ilerleyen bölümde yana kaydın, neden acaba diye. Modeli takip ederken bir yerde yanlış yapıyor olabilirsiniz. Bu yüzden püf noktalarını vererek anlatıyorum. Bu üçerli gruplar halindeki ilmeklerin ilkini düz örüyoruz. Kalan ikisini düz örerek topluyoruz. Son kalan kenar ilmeğini ters örerek örgümü bitirdim. Bu şekilde gördüğünüz gibi örgümüzü devam ettiriyoruz. Biraz ilerledi. Küçük bir parçada böyle modelimi ördüm. Biraz açılan bir model olduğu için haroşa türü esneyen, açık duran bir lastik tavsiye ederim kullanmanızı. Normal bir ters bir düz şeklinde bir lastik kullandığınız zaman çok toparlayacaktır. Üzerindeki model bombelenecektir. Burası da arkadan görünümü. Böyle minik desenli oldukça hoş bir örgü modeli oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Herkese kolay gelsin.